Merhaba Televole.
Baba 7 cüce var mı? 7 cüce. Var. Vallahi benziyor ha. Rak diye karga ötüyor be abi.
Taner hoş geldin. Sizin getirdiğiniz etiye ben ona vermem.
Nasıl öpeyim?
Bunları karıya kestirmeyin. Ben kendim keseyim.
Onu ben kestim bundan yalan. Keşke gelme de ben de artık rahat kalayım.
Hay Allah.
Köylerden bir kız bulalım sana da.
Var mı?
Senin karı yok. Sana karı olduğu zaman vereceğim. Aman aman bıktım Taner ama ne yapayım, yok çare yok.
Merhaba Televole.
En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. Bugün çiçekçiyle birlikte nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Cevizci abi vardı ya, onun çiftliğe gidiyoruz şimdi. Eşi bize şey yaptı, tavşan yahni. Tavşan yahni yemeye gidiyoruz. Evet, manzaram böyle. Şöyle göstereyim. Bu arada Cuguli nerede ya? Cuguli biraz önce şuradan yerli turistleri aldı, şeye götürüyor. Erikli'ye doğru götürüyor. Bir çiçekçi bir arayalım efendim. Cenazeye mi gitti yoksa?
Efendim Taner Bey.
Çiçekçi Bey.
Efendim.
Ne yaptınız?
Abi benim işim bitti, erkene çektim ben işleri biraz, tamam mı? Burada yani müsaitim. Çıkabilirim ben yani. Çıkabilirim derken bir iki bir şeyler alırım çıkarım yani. Domates, biber, patlıcan, salatalık bunları alayım. Soğuk su alayım. Ekmek alayım. Bir tane karpuz aldım şeyden çekirdeksiz.
Evet.
Tamam mı? Senin istediğin bir şey var mı? Yoğurt falan bir şey yani et met türünde.
Yok beyefendi yok. Ben ekmek yemiyorum zaten. Ben şeydeyim, diyetteyim.
Yanımda da şey var burada, kasaplar burada duyuyor onlar da bu Gülperi'ye bizim biraz ayarlayamayacağız mı oradan kemik mi? Gülperi'ye gideceğiz Çamlıca'ya.
Tamam, oradan versin bir tane büyük bufalo kemiği versin. <laughs> Bufalo.
Değil mi? Gülperi de babalansın var hiç olmasa.
Tabii.
Gülperi'nin de duman olmuş, o da maydanoz ye ye marul veriliyor.
Şimdi Ağustos ayı yaklaşıyor. Av mevsimi açılıyor. Gülper'in iyi beslenmesi lazım. Tavşan avına çıkacağız.
Aynen öyle. Sevimli olsun yani.
O zaman ben bir 10 dakika sonra karavandan çıkıyorum skuterla. Yolda buluşuruz.
Evet. Hallederiz o zaman.
Arrivederci, arrivederci.
Hadi. Ci vediamo. Öyle mi de?
Hadi.
Yanlış olmasın.
<laughs> Hadi görüşürüz. Evet efendim. Dur şimdi gidiyoruz. Şeye bir uzun kumda bir Özgür'e bir uğrayayım bakayım. Oradan rakıyı alayım. Oradan skuturu kurayım bir saniye. Bir dakika geleceğim. Efendim skuterim hazır. Şimdi bununla gideceğim. İnşallah yeter şey ya. 60 kilometre menzili var ama <laughs> hava da sıcak. Bir de ağırlığa göre biliyorsun bunlar. Her neyse, kaldığı yerde arayacağız çiçekçiyi. <laughs> Hadi.
Oh ne güzel. Taner Bey geliyor. Bugün tavşan yemeye gidecekmiş. Şu hale bak.
Önder Bey bir arkadan da çekin. Bakın şeye gidiyor.
Hoş geldiniz Taner Bey.
Bak arkayı çekin. Arkamı görüyor musunuz?
Görüyorum.
Tripodlar, tripodlar.
Biz burada çalışalım, sen git tavşan yeme. İş mi bu ya?
Beyefendi.
Taner Bey nereye gidiyorsunuz?
Tavşan yemeğe gidiyorum. Gelin atlayın. Atlayın beyefendi.
Tabii tabii tabii. Hemen atlayalım bak. Kol kırık.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra tavşana.
Ay gelin götüreyim sizi tavşan yemeğe.
Dostum bugün güzel günümüz. Havada mis gibi.
Evet.
Evet.
Kim var? Kim çıkıyor?
Stili pipis.
Kim?
<laughs> Stili pipis.
<laughs> Stelepipis mi?
Aklıma öyle geldi.
Stelepipis.
<laughs>
<laughs> Beyefendi Stelepipis Mehmet Ali Erbil'in menajeri, yanlış söylemeyin. Adamın ismi de mi Stelepipis?
Evet. Menajeri zaten.
<laughs> Nereden geliyor DJ?
<laughs> Yunanistan'dan.
Alexanderpol'den mi transfer ettiniz?
Evet aynen öyle.
Vay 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 vay. Biraz sonra parti mi başlayacak?
Taner Bey, parti başlayacak saat 2'de de.
Buyurun. Evet.
Yani o tavşanı yerken bir tarafa tıkanmaz değil mi?
Sana da kemiğini <laughs> getireceğim.
Tamam peki. <laughs> Afiyet olsun.
Beyefendi ben gidiyorum o zaman.
Yolun açık olsun.
Tekrar size de iyi partiler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Özgür Bey nerede?
Özgür Bey aşağıda çalışıyor.
Ha çalışıyor mu? Ha şeyde galiba.
Evet, ekibi çalıştırıyor.
Ekibi çalıştırıyor. <laughs> Peki beyefendi.
Evet. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Görüşmek üzere beyefendi.
Sevgiler, saygılar.
Niye konuşmuyorsunuz? Niye konuşmuyorsunuz? <laughs> Beyefendi niye konuşmuyorsunuz?
Sana diyorum lan. Merhaba. Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Ne haber?
Evet kolay gelsin. Herkes kaçtı. Onlar da kaçtı bak ha.
Yakala yakala burada.
Beni gören kaçıyor. Hayırlı işler. Hayırlı işler hanımefendi.
Hoş geldin.
Nereye gidiyorsun? Lan Allah.
Kaçtılar belki yakala.
Neredeler?
Ne haber?
Nereye gidiyorum biliyor musunuz?
Nereye?
Sadece nereye gidiyor olabilirim?
Uzun Konak.
Ha, Uzunkum'dan geliyorum. <laughs> Hani hep gidiyorum ya bir yere.
Hikmet abiye.
Heh.
<laughs> Çamlıca'ya.
Tavşan yemeğe.
Tamam.
Ona bir 70'lik rakı verir misiniz?
Rakı mı?
Ha.
Vereyim hemen.
75'lik de olur. 75'lik yok mu?
Yok, 70'lik var.
Çiçekçi de geliyor. Çiçekçi karpuz oluyor.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor be?
Karpuz oluyor, domates oluyor. Şimdi şunu koyayım da.
Kırmadan götür yani. Yerine teslim et.
Yerine teslim. <laughs> Gittikçe çanta ağırlaşıyor ha. Evet.
Tamam. Çekeyim şunu.
Beyefendi.
Evet.
Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Kart alayım.
Hadi bir dakika dur hesabı vereyim. Hadi rakıyı aldık. Efendim buluşma noktasına geldik. Çiçekçi de geldi bakın. Çiçekçi Bey. Zamanlamanız çok iyi. Tebrik ediyorum sizi.
Ben de size.
İyi geldim değil mi?
İyi geldim benden de.
Ama siz dediniz ki ben geçtim daha Çeltik yolu şeyde. Çeltik mi dedin?
Ama şuradan gidiliyor yol.
Nerede?
Çevre yolu var köyün, çevre yolu var. Burası modern bir köy yani.
Beyefendi ne yediniz oraya atmışsınız?
Ha pardon. Atmıyorum ben öyle şeyleri, tamam mı? Şeftali var.
Var mı?
Var.
Ama şimdi yemeyelim abi, tıkanmayalım. Beyefendi.
Abi gel o zaman şöyle.
Dur bir dur göster. Bak kaç kilometre yaptım? 21 kilometre diyor. Ulan bu temin şeydi 22 de şimdi 21 oldu, anlamadım ha. İki diş kalmış. Bu enteresan, sıcaktan aptallaştı makine, ne oldu? Dur şunu düzelteyim. Ne göstereceksiniz?
Bak burada.
Vay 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 vay.
Kova dipris.
Beyefendi her şey var içinde. Oo yok şimdi tıkanmayalım. Vay vay vay.
Sen bilirsin. İstersen şöyle bir susadıysan vereyim.
Oo beyefendi. Ben de şey aldım da onu koyalım mı? Rakı aldım.
Vardır abi.
Rakı ucuzlamış.
Ha.
Ha. Bu kaçlık rakıdı?
Biz Bulgarca konuşuyoruz zaten.
75'lik rakı 200 liraya verdi adam. Şey pardon 70'lik rakı.
200 lira.
Sahte mi acaba diyormuşum.
El yapımı.
<laughs> El yapımı. Ay Allah ya.
Hakiki.
Beyefendi koyuyorum bunu da.
Onu da koy, ters koy istersen. Dur ben ayarlarım.
Ters mi koyayım? Beyefendi soda moda her şey var.
Motoru da bunun üstüne koyalım istersen.
Neyi?
Şey, skuterı.
Nereye koyayım? Yok buraya koyalım.
Kapat efendim.
Kapatıyorum.
Abi 120 yapar bu be.
Ah! Beyefendi ağır da ha. Eşek ölüsü gibi.
Benim araba taşır mı bunu? Alayım mı şeyi? Diprizi. Bindir üstüne şeyin, fark etmez tekerleği abi. Peki beni çeker mi bu?
Seni kaç kilosun?
101.
Çekmez seni abi. Yani şeyi hemen biter.
99'u çeker mi?
<laughs> Şarjı biter hemen abi.
Zayıflayayım o zaman biraz.
Beyefendi sizin diyet yapmanız lazım.
2 kilo mu?
200 gram. Hadi. Gidiyor.
Bizim
Şeyde eşine bir şey alalım şuradan ya.
heykelci Fesleğen aldım bunu.
Ama dur ben de kadında bir şey alayım. Dur bir saniye dur. Hayırlı işler, kolay gelsin baba.
Ne bu? Karavan yapmışsın kendine. Tiny house yapmışsın yani.
He, hoş geldin abi.
Baba 7 cüce var mı? 7 cüce.
Var var. Olmaz olur mu? Her şey var.
Bak kime benziyor 7 cüce?
Daha Ortik.
Cugulu'ya benzemiyor mu Cugulu'ya?
Benim benzerim de var burada bir tane.
<laughs> Ay Allah ya. Pamuk Prenses var mı abi?
Hepsi var. Sırayla hepsi çıkacak. Daha bismillah.
Ha daha yeni çıkıyor.
Daha bugün bak. Yeni başladık evet.
Ha bugün açtınız daha.
Aynen öyle. Yeni boyaya başladık.
Ha, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Baba ne ararsan var ya. Ha çiçekçi bey.
Hatta benim benzerim burada bak. Bu benziyor bana çok.
Vallahi benziyor ha.
Kendimi yaptırdım abi işte ya.
Vallahi benziyor ha.
Benziyor ya.
Dur bakayım. Biraz daha yukarı kaldırın. Kırma adamı şeyini sonra.
Taze güneşten kuruyor.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Benziyor ha.
Bunun kovaları var yanında.
Ha.
Çiçek ekiliyor onlara.
Hadi canım.
Öyle satılıyor. Daha boyanacak bu, şu anda korumada astar var.
Ha daha boyamasız bu.
Kendimi tam boyattırıyorum. Aynı mı yapıyor benim?
Vay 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 vay.
Tabii.
Dur şimdi Hikmet abinin eşine bir hediye alacağız. Yine geleceğiz. Dikkat et kafadan kopar mı sonra?
Hikmet abiye benziyor zaten kuğu.
<laughs> Bak eşinin hoşuna gider ama ha.
Gider.
Değil mi? Allah korusun başına bir şey gelmesin kuğunun.
Allah korusun.
Ver onu yanıma alayım ya. Ver ver. Ver onu.
Neyi?
Kucağıma alırım.
Hadi yürü o zaman, bin sen.
Ver ver alırım ben. Hadi. Kuğunun başına bir şey gelmesin abi. Kuğu nasıl öter ya?
Kuğu gak gak gak, ne bileyim ben nasıl. Ben hayatımda kuğu görmem, bir tane şeyde gördüm sağ ama o da konuşmuyordu yani. Simit götürüyordum ona barajda.
Rak diye ötmez değil mi? Rak diye. Rak. Rak diye karga ötüyor be abi. Gak. Gak abi o. Kuğu nasıl ötüyor ya?
Buluruz.
Sorsana baba biliyordur belki kuğu nasıl ötüyor diyor.
İnternetten bakacağız kuğu nasıl.
Hadi. Hadi gidiyoruz. Kuğumuzu aldık. Hikmet dayıya doğru gidiyoruz.
Murat görüşürüz, hayırlı işler. İyi sezonlar.
Buradan mı gidiyoruz?
Evet.
Gizli yol değil mi bu? Kimse bilmiyor.
Gizli. Gizli. Çok, çok gizli.
Kimseye söylemeyelim o zaman. Ha, kemikler devrildi. Kemikler devriliyor.
Olsun. Olsun. Abi bir şey olmaz.
Ha.
Gülperi'nin maması.
Hikmet dayıyı arıyoruz şimdi, bakalım nerede? Açmıyor Hikmet dayı.
Uyuyor herhalde.
Alo.
Efendim?
Hikmet dayı.
Efendim?
Neredesin?
Evdeyim şu anda.
Nereye gelelim?
Baştan eve gelin de evden alalım yemeğimizi.
Yengenin oraya değil mi?
Tabii tabii.
Daha yenge hediye getiriyoruz yengeye. Çok güzel bir şey aldık.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Hikmet dayı uyuyor belli. <laughs> Ha?
Hikmet dayı kalkıyor 5'te.
Nasıl 5'te? Akşam 5'te.
Sabah karşı.
Sabah 5'te mi? Niye?
Adamın işi çok. İçmeye kalkmıştır yani.
Ha 5'te içmeye mi kalkıyor?
5'te kalkıyor. 10'da bir daha yatıyor. Bir şekerleme yapıyor. Ondan sonra gene devam kaldığı yerden. Ondan sonra da 5'te bir daha uyuyor akşamüstü.
Vay kardeşim nasıl bir hayat bu ya. Tüfekçiyi çağırsaydık gelmezdi değil mi?
Tüfekçi yeni tatilden geldi. Bir haftadır yok. 5 gündür yok.
Tüfekçi şeye ya yazlığa gitmiş, yaylaya.
O geldi, içeri girdi. Ahmetcan çantayı aldı, çıktı dışarı. O kadar tahammülü yok yani Ahmetcan'ı bekleme.
Hadi Hikmet dayıyla görüşürüz. Efendim geldik, hadi bakalım. Girişimizi yapıyoruz. Vay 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 vay.
Hikmet Efendi kışlıkları hazırlamış.
Hazırlamış mı?
Hazırlamış.
Odunlar odunlar. Araba. Şey nerede Gülperi?
Gülperi'nin.
Oo! Hikmet abi.
Efendim hoş geldiniz. Nasıl geçti yolculuğunuz?
Çok güzel geçti. Elinizi sıkamıyorum. Elim dolu beyefendi. Bir elimde kamera.
Gördüm, dur şu uzay mekiğini alayım.
Dur ablaya aldık onu.
Tamam.
Abla çiçek koyarsın içine.
Taner sağ ol. Vay.
<laughs> Nasıl öpeyim?
Taner hoş geldin.
<laughs> Ay şapkam düştü.
Hep. <laughs>
<laughs>
Hiçbir Taner kilo almıyorsun. Hiç yemiyor musun sen bir şey?
Ne? Yiyor aldım ya. Nasıl şey değil mi?
Çok güzel, teşekkürler.
Ha?
Hiçbir şey getirmenize bile gerek yok.
Ya düşündüğünüz yeter.
Ama ayıp yani.
Siz sadece sağlıklı olun yeter. Bir şey.
Elimiz boş gelmesin yani dedik.
Sağ olun, teşekkürler.
Tamam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba abla. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, iyi siz.
İyi vallahi çok şükür.
Atilla hoş geldin.
Taner Bey şey getirdi sana. Kuş. Ben de Gülperi'ye çam sakızı çoban armağanı diyeceğim ama kurbandan kalan kemikler.
Baksana kuğu. Olsa kaynatırız, kaynatırız.
Olsun. Olsun.
İşe yarar mı bunlar?
Yarar yarar.
Ya,
Yaramaz olur mu ya?
Yarar, adam
Oo.
ne yapacak?
akıllı.
Gülperi markete mi gidecek sanki?
Değil mi?
Kaynatayım ben onları.
<laughs> Taner'im nasıl asmalar üzümlere bak.
Vay vay. Ben geldiğimde yoktu bunlar ha.
Yoktu.
Ha?
Yok.
Daha böyle bak geriden git.
Sen ne zaman geldin? 2 sene oldu gelmiyorsun Taner.
2 sene değil ya. En son geçen sene geldim.
Geçen sene gelmedin. Geçen sene kaza yaptın. Ya sen yaptın, bisikletten düşmüşsün ya.
Kim yaptı kaza? Ya geldik ama işte şey yapmadık mı?
Gelmedi, gelmedin. Geçen sene gelmedin. Evvelki sene de o dediğin.
Öyle mi ya?
Tabii tabii. Geçen sene
Oo!
Sen ne konuştun?
testi mis koktu.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Aroması çok güzel bir şey bunun.
Çok güzel kokuyor.
Vardır sizde değil mi ona?
Nasıl? <laughs> Bakayım. Vallahi iyi kokuyor ha.
Eyvah dur şimdi bak incirleri gördün mü sen şeyde?
Bak Hikmet abi ne yapar biliyor musun buna?
Ne yapar?
Rakıyı koyar buna içinden iç.
Yok yok, ben Hikmet abine vermem. Rakı makı koydurmam.
<laughs> Ay Allah.
Olmaz. Buyurun oturun.
Bu...
Bu sizin getirdiğiniz hediye. Ben artık onu katiyen
Bak sizin getirdiğiniz etiye ben ona vermem.
Ama alıp gitmesin sonra.
Hayır hayır, gitmez.
yok almam.
Almazsın değil mi?
İçeri giremez sonra. <laughs>
Baksana.
Ama şey alkolü bırakmış artık.
Hayır hayır, bırakmadı, gene devam.
<laughs>
Bırakma.
Bıraktı dedi, çiftlikte
Bak
Hayır hayır, bırakmadı
bırakıyor.
karayı bırakırım, alkolü bırakmam.
bırakmadı. Beni bırakır, onu bırakmaz.
Bak Allah. Ay Allah.
Bak o biliyor zaten, o benim huyumu biliyor.
Bak buyurun oturun. Şey Taner ne zaman hasta oluyor o zaman bırakayım.
Bak gördün mü?
Ha gene devam.
Bak bakalım incirlerim nasıl?
Dur Taner çekeyim, bak sen çek.
Ne inciri bu?
Bu bardacık inciri.
Bu şimdi erken oldu ama pek güzel değil.
Oo.
Dönem ilk olduğu için sonra daha da güzel olacak.
Ama baksana ne güzel.
Kimisi çıkmıyor, kimisi güzel çıkıyor, kimisi çıkmıyor.
Harika.
Çok iyi. Vallahi.
Dedim sana sakladım size yani, dedim Taner nasıl olsa gelecekmiş. Hikmet abim topladı. Dün akşam yola çıkardım.
İncirler olana kadar kalsaydım bari.
Konu komşuya hep dağıttık.
Dağıttık dağıttık.
Dağıttınız mı?
Tabii hepsini.
Bunlar da size kaldı. Dağıttık.
Bir bakın tadına beyefendi size.
Yok çöpe atacağını bize mi verdin?
<laughs>
Ya tabii kıyamadık çöpe
Yok yok.
Bak.
gideceğim. <laughs> İnsan gırtlağından geçsin dedik.
Gel otur abla.
<laughs>
Oturun oturun. Dur oturayım adamın yanına da biraz dertleşelim.
Tabii.
Sen ne konuşuyorsun?
Kimi kere kavga ediyoruz, kimi kere kimi anlaşıyoruz, kimi bağırışıyoruz işte.
Güzel.
Kavga kapının ağzında. Değil mi?
<laughs>
Vallahi işte öğleye kadar kavga ediyoruz, öğleden sonra barışıyoruz.
Vallahi bağırışıyoruz. Ya sulama yapıyoruz, ceviz sulaması.
He.
Ya adam bağırıyor çok bana. Düşüyorum, bacağım takılıyor bir yere, düşüyorum. Ağacın dalını vuruyor. Alnım vurdu geçenlerde. Düştüm.
Ayda.
Hep düşüyorum işte. Yaşlandıkça herhalde düşüyoruz artık. Hani.
Yaş gidiyor, yaş yavrum, yaş.
Yok be. Seni çok iyi gördüm maşallah.
Sen nasıl?
Aa.
Vallahi.
Yok, kamyon çarpmayınca ölmez.
Değil mi?
Kamyon çarpmayınca katiyen ölmez.
Yok yok Taner, 66 yaşına girdim artık.
66 hiçbir şey. Ne olacak? 90 yaşında yaşlanıyor insan. 66 hiçbir şey değil ya.
Ya bizim köyde çok insanlar ölüyorlar artık be.
Ya at şunu, onunla oynama, kabuk sıyırma, al şunu.
Dur atayım.
Şey Taner at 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 at
Nereye atayım bunu?
At oraya, onlar hepsi gübre.
at at oraya. Bir toplanır.
Nerede gübre?
At.
Yok be, tarlanın içine at.
Hangi tarlaya?
Bahçe.
Bahçenin içine at. Onlar gübre olsun.
Ha.
Ay Taner'i de şaşırttırıyor.
Atayım bunun içine.
At at at.
Gübre değil mi?
Tabii bunlar gübre. Çöp değil onlar, onlar çöp olmaz.
Gübre.
Tabii.
Vay be.
Bunun kabuğundan tekrar gene gübre olur.
Vay bunu nereye vitrine koyacağız herhalde.
Bunu yok, içine şey koy bunun işte.
Ne koyacağım be Taner?
Ya bunu koy böyle.
Aa öyle şey konulmaz bunun için.
Öyle şey koymayı sen ne yapıyorsun ma?
Batırır.
Ne olmaz mı?
Olmaz, batar.
Ya belki de konu komşuya bile göstermeyecek onu, nazar değmesin de.
Akşama yol...
Hayır, onun içine ne bileyim ne konuyor onun içine ya? Çiçek ekebilirsin ona.
Ben çiçeğe ziyan etmem bunu.
Bunda çiçeği su var mı?
Peki ne yap biliyor musun? İncirler böyle incir koy içine. Meyve, elma falan böyle koyarsın.
Öyle koyarız.
Üzüm koy. Bak.
Ha, üzüm koyarız.
He.
Üzüm olur. İki salkım üzüm olur.
Üzüm o.
Karpuz koyarız.
Yapay şey koyun. Meyveler var yapay.
Ha, nerede bulacağım şimdi? Ya almaz ki bu adam öyle şey bana. <laughs>
Çürüyen şey koyma, batar bu.
Bak ne diyor arkadaşım.
Yapaydı işte hani
Yapay meyve koyacağım diye yani şey süs olarak var ya öyle armut, kiraz.
Edirne sabunları var hani armuttan he.
Ha, Edirne, evet Edirne sabunları.
Edirne'ye gidebilirsek ölmez sağ olsun.
Götürmedi mi seni? Hiçbir yere götürmedi mi?
Hiç götürmeyin vallahi Taner.
2 seneden beri hiçbir yere götürmedi.
Zaten ne zaman öldü mü her yere gideceğim artık.
Tahta kutu içinde belki.
<laughs> Bak.
<laughs>
Hiçbir yere salmıyor Taner. Vallahi hiçbir yere gidemeyeyim bak.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Ayıp ya.
Bak şimdi komşuya gittim azıcık dedim gideyim komşuya. Ya hemen çağırdı beni.
Güzel haber geldi.
Kıskanıyor.
Taner dedi ben geleyim dedi.
Yani
Ben seni çağırmamışım. Tencereyi, tabağı ben nerede olduğunu bilmiyorum. Zaten şimdi tenceresinde beraber yemeğimizi alacağız.
<laughs> He.
tavşanı pişirdik.
Sonra tencereyi arttıracağız.
Pişirdiniz mi?
Tencereyi eve getireceğiz.
Pişirdik hazır. Hazır gene.
Bu şey geçen sene vurdu tavşan değil mi?
Aralık ayında.
Hayır yakında oldu.
Aralıkta.
Aralıkta vurduğum tavşan, Allah razı olsun bu gavurlardan çıkardılar bu derin dondurucuları ya.
He.
Koyuyoruz. Nur içinde yatsın o gavuru, hangi gavur çıkardıysa bunları. Aynı ne koymuşsak aynı şekilde çıkarıyoruz, yapıyoruz.
Ya şöyle mi geçsiniz acaba?
De
Niye biliyor musun? Çok böyle şey oldu.
Güneş alıyor.
Ha güne parça şey tam böyle net çıkın böyle.
ha böyle böyle böyle.
Ben yalnız bir değişiklik fark ettim.
Ne gibi?
Güneş de o kadar şey ki tam bulamadım şeyi.
Soba orada değil miydi?
Soba mı ne?
Peçka bu.
Yok peşke orada hep aynı.
Orada maltız hep orada.
Güneş nerede ya?
Eskiden burada mıydı o?
Evet orada.
Güneş bu tarafta.
Ha güneş, ha güneş tam
Sen o şey yapmışsın.
Bana burada gibi geldi.
o şeyde olduğu için böyle çıkıyor.
Yok yok orada olmaz. Orada yangın olur. Orada köşede.
Nerede?
O maltız köşede. Adamı çok masraftan kurtarayım.
Şey gibi diyor.
Adım da ne?
Atilla.
Atilla.
Atilla. Şey adım masraftan kurtulayım. Adam çekiyor, ben de orada odunla yemek yapayım. Ne yapayım?
Tüp gitmesinler.
Tabii.
Tüp gitmesin tabii.
Anladım.
17 ay gidiyor.
Ben çok tutumluyum ama bu
17 ay mı?
17 ay.
gavur adam tutumsuz çok.
Gavur adam deme bak, bizi kayda alıyorlar.
<laughs> Ne zaman çıkıyoruz?
Mahkemelik olur.
Ava ne zaman gidiyoruz? Ağustos'ta açılıyormuş av sezonu.
Ağustos'un 15'inde tüfekçi sana alo dediği zaman ava beraber fidan ekeceğiz. Tüplü fidanlar var bende beraber. Onları da götüreceğiz. Bu coğrafyada senin de dikili bir ağacın ol, tamam.
Tamam. Taner sen bununla gidersen seni öldürür bu. Çok hızlı gidiyor.
Nasıl hızlı gidiyor?
Yok, çok hızlı gidiyor, yürüyor.
Yani
Sen hızlı gidem.
Ben koşarım canım.
ormanda
İyi o zaman koşarsan mesele.
adam bisiklet kullanıyor antrenmanda.
Ben şeyim canım. Ben gideriz.
Çok hızlı gidiyor.
Tüfeğimizi alacağız.
Basıp gideceğiz. 16'sında gidiyoruz o zaman.
Tamam.
16'sında gideriz. O da şeye cumartesi pazara denk gelirse. Yani salı gününe denk gelirse avcılık cumartesi pazar bir de çarşamba günü.
He. He,
Yasak yasak.
Tabii.
yasak değil mi?
Tabii. Onun için ya, pazar günü gelirsen beraber gideceğiz.
Ben cumartesi gece sen gelirim karavanla buraya koyarım. Sabah kalkar gideriz o zaman.
Tamam. Tamam beraber kalkar gideriz. Gülperi'yi de alırız.
Tamam.
Gülperi.
Gülperi'yi görmedik ya.
Ay, gel. Gülperi.
Bir tane kemik mi verseydik, ne yapsaydık?
Yok çiğ
He?
Çiğ yemez.
et, çiğ et, çiğ et yemez.
Çiğ ver.
Yemez değil mi?
Pişireceğim ben onları, öyle vereceğim.
Öyle mi?
Çiğ et ben köpeğe çiğ et vermem.
Tabii. Çiğ vermiş.
Bu da kışlık odunlarımızı yaptık daha şimdi.
<laughs>
Bunları karıya kestirmeyin. Ben kendim keseyim. Bakma bana öyle ters tepki yaptığına.
Bak ne diyor?
Bak.
Duydun mu abla?
Ne diyor gene? Hep beni kötülüyor değil mi?
Kötülemedim. Ben ona benim yapacağım işi ona yaptırmayayım dedim. Yalan söylüyorum.
Ben kestim dedi bunları dedi.
Ben kestim dedi hepsini.
Bak bunları kuruttu, kesmedi.
Ha kesme.
Hangileri o kesti? Çoğunu ben kestim bundan, yalan atıyı.
Vallahi.
Vallahi ben kestim çoğunu.
Bak.
4-5 araba kestim bu odunları.
Babaya tutayım, yalan atıyı deme.
Kimse inanmaz.
Bak mahkemelik oluruz.
Tamam bir iki kere bir iki araba şey yaptın ama çoğunu ben kestim. <laughs> Vallahi ben kestim, yemin edeyim.
Hikmet Aga ne yapıyor? İçiyor sadece o.
<laughs> Hiç hiç. Ne yapayım, saklasam da görüyorlar ki piyasada, saklamaya gerek yok.
<laughs> Ay Allah'ım
Ne saklayayım?
Ulan
yarabbim.
O piyasada içiyor.
saklama öyle şey olur mu saklamak ya?
Hadi gel bakalım gel.
Yürü Gülperi'yi çek.
Hadi.
Ne oldu be kızım?
Gülperi dinleniyor. Sezona hazırlanıyor.
Benim güzel kızım bu be. Bak.
Çok terbiyeli ama Gülperi bizim.
Gülperi. Bak Çiçekçi abi sana kemik getirdi. Gel, ne yapıyorsun? He? Ne yapıyor?
Gülperi'nin rahatı beyde yok.
Ne yapıyorsun? Bak.
Çok güzel o bakılıyor.
Sevindi bizi görünce ha Gülperi.
Altı ıslanıyor.
Gel.
Plakası var, ruhsatı var baba.
Bak.
Hikmet Büyükkoz yazıyı numarası, telefon numarası üzerinde.
Her şeyi var.
Boynunda bağlı bu. Bir tane bu da yedek. Evet.
Vay vay vay.
Sor bakalım Hikmet Akan, bakayım bir kere onlara, bakayım bir kere.
Baksana ilaçları. İlaçları bak.
Kime bak?
Bak bir kere bak, bir kere bakmıyor ona.
Bak bunlar hep ilaçları bak, görüyorsun.
Ben.
Bak ne diyor yenge, duydun mu?
O bakmasa hiç olmaz. Ben çünkü bazen çıktım mı 2 gün eve gelmeyeyim, o bakıyor ona.
Yalan da atıyor iki gün eve gel. Keşke gelme de ben de artık rahat kalayım.
Ya <laughs> mıska yazdır ne bileyim. <laughs> Dedelere bir şeyler un da iş olsa temelli gidip de
Ay Allah.
Gülperi.
gelmem.
Ay Allah.
<laughs> Verene versin adam günleri.
Gidiyor çabucak geliyor, çabucak geliyor.
Bak iyice umudu kes, ben isteyeyim ama neyse.
Ay Allah.
Öldürmeye Allah öldürmüyor işte.
Ben senden önce öleceğim, sen çok sağlamsın.
Gördün mü?
Anan gibi sen çok yaşayacaksın.
Gülperi
Bak öyle mi?
Tabii anası 90 yaşında yaşadı.
96 yaşında öldü.
96. Uhu ben çok.
Sen geçersin.
Bu da yaşayacak.
Sen yüzü görürsün.
Ben.
He.
Ay Allah'ım yarabbim, nerede göreceğim yüzü be Taner, sen ne yapıyorsun?
Vallahi görürsün. Sen sağlıklısın maşallah. Dur tahtayı vurayım. <laughs>
Biz değiştirmeye uğraşıyoruz.
Ne kalmış şunun şurasında 34 sene var daha.
34 sene var be, ne olacak vallahi öyle.
Yok yok yok, çok yaşamak istemiyorum. Kim bakacak sonra bize?
E vardı. Hikmet dayı var aslan gibi.
Aa, o içeri bile girmez. Ben hasta oldum mu? Kapıyı açmaz.
<laughs> Ay Allah'ım.
Tabii.
Gördün mü ne kadar güvenilir bir adam.
Hiç güvenmeyeyim. Ben adama hiç güvenmeyeyim. Bakmaz bakmaz. Beni bakmaz o.
Ay Allah'ım.
Bakmaz.
Abi işte.
Bakmaz Taner.
Ay.
Kim kimi besliyor? Bak
Bak.
Ya
gelirsin ne güzel içmekten geliyor, sofra hazır.
Tamam.
Her şey önünde.
Şimdi bayan hanımefendi bizim tenceremizi <laughs> alalım. Biz tencereyi
Küçük hanım der.
Tamam.
arttıracağız sonra gelirken orada bırakmayız.
Tencere hazır be hazır.
Tamam. Bu insanlar bak galvaniz gibi aç.
Afiyetle yiyin.
Bunları doyuralım.
Doyur.
Biz birisi kim olursa olsun kapımızı çalmışsa birisi aç.
Taner yesin de çok kilo alsın.
Yok canım, ben istemiyorum.
İstemiyor kilo.
Çiçekçi alsın.
Çiçekçiye zarar. Ona zarar
Zarar değil mi?
Çiçekçi zaten baksana çamaşır makinesi gibi duruyor.
almış alacağını. Sana lazım kilo sana.
Var zaten çiçekçide.
Köylerden bir kız bulalım sana da.
Var mı?
Yoksa bir kamyon akşamüstü.
Dolu kız dolu.
Şöyle güzel böyle varsa
Çok güzeli ne yapacaksın artık? Güzel kız kalmadı artık yok.
Akşamüstü sararız araba.
çirkin olsun o zaman.
Çirkin olsun.
<laughs>
Şey poşete soğan falan koyalım mı karavana? Soğan. Kendi soğanımız tarladan.
Nasıl?
Burada da yani
Yemelik soruyorsun ama ya.
Kuru soğan, kuru soğan.
Soğanı ya.
kuru soğan karavana götür, karavanda doğra doğra yi.
Tamam tamam koyarım ben poşete. Alırsınız.
Tamam.
Tamam.
Poşete. Tamam mı?
Tamam sen koy bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bay bay.
Hadi.
Çünkü koy
Nereye? <laughs>
Soğan al.
bakalım temelli gidiyor.
Hay Allah. Şey, mahsul var mı bu sene?
Ağanın
Çıkardı mı reçelleri?
Bak bunları yeni yaptım.
market burada.
Oo. Ne var menüde?
Kayısı, vişne.
Vişne, erik. Bu kadar. Bunlar.
Satmıyor musunuz bunları?
Yok be ne satma, biz hediye veririz gelenlere, tanıdıklara veririz.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı buradan? Bak bakalım marketten.
<laughs>
<laughs>
Burası market.
Görüyor musunuz Çiçekçi Bey marketi?
Vallahi bu, he?
Ama
Her şey var vallahi markette.
Markete gitmiyor ki bu kendisi burada.
Baksana.
Yok.
Bak salça, domates değil mi?
Bunlar
evet tabii tabii her şey var, her şey. Bak salçalar, kekik. Bak kekiklere bak.
Vay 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 vay.
Taner.
Şimdi bunlar daha yeni.
Bak bunlar yeni toplandı.
Kekik bak yeni topladık ormanda.
Size bu şeyi hanımına mı vermiştim kekiki?
Ha, verdim ya
Hı.
Ha getirdi dün, sağ olsun,
dün.
Taner lazımsa alabilir.
teşekkür ederim.
Al.
Yok canım, ne yapacağım? Dursun sizde ya.
Al.
Senin karı yok. Sana karı olduğu zaman vereceğim. Sana kutusunu.
O kendi yapıyor, neyse yapıyor var onda.
Kutusunu sana. Evlendiğin zamanlar kutusunu.
Neyin kutusunda?
Tek kekik vereceğim.
Ne yapacağız onu?
Yiyeceksin.
Ya
Ha.
Sen gene yağ al
<laughs>
et bulabilirsen et
oradan.
Etin üstüne ekele.
yemekler.
Allah her şey vermiş.
Şimdi bizim Sultan Hanım şey bizim yemeğe tencereyi getir de biz sana
Ne var? Sen de vereceğim. Dur acele etme azıcık.
tencereyi arttıracağız.
Sabırsızsın çok.
Sen tencereyi vermem. İçindeki yemeği yiyeceğiz.
Ye be ye ye ye.
Sen acıktın galiba.
Bak
Bize diyor kendi
Yok.
çoğunu Taner yesin.
acıktı galiba.
Taner'in önüne koyun etleri.
Tamam.
Tamam, nereye gidiyor?
Soğan alacağım bahçeden.
Ha, hadi ya gidelim. Dur. <laughs> Sonra ya.
Soğan.
Bahçeye gidiyoruz.
Bahçede bizim işte buraları hep
Ha, gör bahçeyi de. Taner bak domateslerine.
Daha pişiyor onlar. Daha oluyor galiba.
Olacaklar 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 da.
olacaklar ayırırız.
Burada.
Oo, bu şey de çok iyiymiş ya. Fırında ne yapıyorsunuz? Ekmek mi?
Fırında ekmek yapıyoruz bunda.
Fırın var ya, dehşet. Vay, buradan mı çıktı bu soğanlar bu kadar ya?
Tabii bak soğanlarıma bak Taner.
Bak buradan çıktı işte.
Arkadaşın şey var. Ona verirsin.
Sonra paylaşırsınız Atilla'la.
Paylaşırsınız ha alın.
Sen olsun verir.
Atilla vermez bana.
Bak bu nasıl salkımlar nasıl?
Ne zaman yiyeceğiz onları?
Bunlar bir ay sonra daha olacak be. Bir ay daha olmaz bunlar. Ondan sonra bak.
Vay vay.
Aa, bütün oraları.
Bu ne?
Kabak.
Kabak mı?
Bunlar kabak kabak.
Koca kabak oluyor ya.
Beyaz kabak oluyor ya büyük.
Beyaz kabak. Bunlardan.
Bak de burada meyvesi bak.
Nerede?
Ya bak.
Ha.
Bak.
O bak çıkmış.
Evet ama bu büyüyecek şimdi, olacak ya 20-25 kilo.
Ne yapacağız? Kabak, tatlı mı? Kabak tatlısı mı?
Kabak tatlısı gocuk gecesi yapılıyor ya burada.
Kabak tatlısı.
Böcek gecesine çağırın beni. Geleyim.
Çağırmaz mıyız? Ama geçen sene vali izin vermedi, olmadı.
O ne?
Bu gojiberi bunlar, bu ahududu.
Ahududu.
Ahududu ama burada sulanmıyor. Onun için pek fazla meyve yapamıyor.
Ya sulanıyor be ama yetersiz geliyor sular. Dökemiyor şey. Fazla olmuş.
Tam güneşte kalıyor.
Çok güneş yanıyor.
Çok yanıyor.
Bıkayım tane. Her gün bıkayım su dökmeye valla. Çok bay.
Böğürtlen gibi bu ya.
Böğürtlerin kültürlüsü işte. Yani ama kıymeti yok. Böyle bak.
Bunlara çok su olacak.
Olmuyor.
Çok su.
Değil mi?
Tabii çok su olacak. Çok kurak. Baksana hiç yağmur yok ki. Bakayım su taşıma. Kurak kurak sene gidecek. Kurak.
Soğanımızı da aldık. Allah razı olsun.
Bana da verirsin 2-3 tane içinden herhalde.
Yok al hepsini götür sen al.
<laughs>
Bu incirleri arabaya koyayım. Yersiniz.
Neye? İncirleri mi?
He.
Ver şeyi yer.
Atilla.
Ben istemem yemem.
Evet, tamam o zaman yemeseler.
Yedim ben zaten. Bırak.
Tamam.
Kalsın.
Pek
O zaman.
Siz
tatlı değil daha ondan.
hangisi? Şey mi?
İncirler.
İncirleri benim karı bir yer.
Geliyor mu yemek?
Yemek geliyor çok feci bir şekilde.
Geliyor yemek geliyor.
Vay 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 geldi. Vay. Bakayım. Gördünüz mü beyefendi?
Harika. Ha?
Elinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyetle yiyebilirsiniz.
Zaten sayımız az bu sefer. Buyurun.
Doya doya yiyin.
<laughs> Hazineyi aldı. Hazineyi aldı tüfek çiçekçi.
Neyse hadi görüşürüz kendi.
Ekmeğinizi alın.
Ekmeğimizi bakkaldan alacağız.
Tamam Taner sağ ol. Hadi
Ekmek var
Hadi sağ ol abla.
bay bay. Hadi.
Eline sağlık.
Salata aldım, domates
Öpeyim.
Hadi ay,
aldım.
Hadi.
Bir de acı biber
hayırlı işler.
Hadi. Ay
aldım.
Hadi şapka gideyim.
şapka düştü yine.
Kıvırcık saçlar çıkayım meydana.
<laughs> Hadi yine geleceğiz.
Hadi güle güle in.
Tamam.
Hadi.
Şeyde geleceğiz yine.
Benim el bombalarını vereceğim mi?
Nasıl el bombası be? Ne el bombası? Bak görüyor musun?
Narkozumu verin.
Var abi, o da var, aldık hepsini.
Var var. Biz narkoz aldık sana hediye.
Tamam o zaman.
Tamam.
Narkozu aldık ona hediye.
Aman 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 bıktım Taner ama ne yapayım, yok çare yok.
<laughs>
Ya boşayalım gitsin
Yok. Bak.
Bak boşalım.
faydası.
<laughs> Sağlam yer olsa bırakacağım ama yok. Vay duyacaklar, duyuyorlar da beni herkes.
Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Tamam.
Abla eline sağlık.
Senin arabaya mı koyalım onu?
Hadi oldu, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Fark etmez yeter.
<laughs> Yine geleceğiz.
Adam öyle işte benim, ne yapacağım? Alışmış duramıyor.
Hikmet dayı uyudu galiba arabada. <laughs> Çiçekçi Bey, acıktınız mı?
Uymaz uymaz.
Acıktım.
Ha?
Acıktım.
Nasıl? Tavşan.
Onun için yemedim ne olur.
Ya biz tavşanı en son ne zaman yedik? 2 sene oldu mu ya?
Olmuştu.
Yok canım, olmadı 2 sene.
Evvelden zengin düğününe giderdik, rakı içelim de şimdi zenginlere de çekirdekle. Düğün. Baksana masaya. Orkinos gibi duruyor. <laughs>
İşte bu da çiçekçinin doğup büyüdüğü ev.
Daha ilkokula kadar buradaydım ben. Burada.